Bazı cevaplar kelimelerde değil, sessizlikte saklıdır. Buda aydınlanmayı bir öğretmenden değil, kendi sessizliğinden buldu. Çünkü sessizlik insanın kendini duymaya başladığı yerdir. Biz çoğu zaman konuşarak anladığımızı sanırız. Oysa gerçek farkındalık duymadığımız anda başlar. Sessizlik bir boşluk değil, bir laboratuvardır. Orada düşünceler yavaşlar, duygular kristalleşir ve zihin nihayet gerçeği dinlemeye başlar. Sessizlik bilginin özünü damıtır. Bilgi öğrenilir ama bilgelik sessizlikte doğar. Durmak bazen ilerlemenin en derin halidir. Bir anlığına hiçbir şeyi çözmeye çalışma. Hiçbir cevabı zorlama. Sadece ol. Bu kendini hatırlama günlüğünün ikinci bölümüydü. Unutma, bazen en derin dönüşüm hiçbir şey yapmadığında başlar. Ben Senem Kılıç. Yarın üçüncü bölümde hamdım, piştim, yandım diyen insanın içsel yolculuğuna bakacağız. Sessizliğin içinde kalabildiğin kadar kendinle barış içinde olmayı öğrenirsin.